Merhabalar. Önceki videomuzda bir freze grubu bileşeni oluşturmuştuk toolkit içerisinde yönetmek için. Şimdi torna takımını nasıl tanıtacağız? İsterseniz buna bakalım katı model olarak. Öncelikle yapmamız gereken bir referans noktası oluşturmak. Hem katerimiz hem de insert'ümüz için. Katerimiz için ben şuradaki köşe noktasına, yani bağlama noktasına bir nokta koydum. Pah olduğu için şuraya bir nokta yerleştirdim ama bileşenin kendi köşesinde seçebilirsiniz eğer böyle bir pah yoksa üzerinde. Referans yönlerine baktığımız zaman X eksenimiz çapımızı, Z eksenimiz ise kesme yönümüzü ifade ediyor. Bunun ismini ben değiştireceğim. Kaydederken sıkıntı olmasın, karışmasın diye. Buna kater ismini veriyorum. Daha sonra biliyorsunuz ki insert'ün oturacağı yüzeye de bir referans noktası yerleştirmemiz gerekiyor. Kateri tanıtırken oradaki referans noktasının koordinatlarını menü içerisinde gireceğiz. Bunun için isterseniz insert'ümüzü gizleyelim. Buraya ben bir referans çizdim gördüğünüz gibi. Bu aslında ucun iç kısma bakan yönünü ifade ediyor. X ekseni olarak da düşünebiliriz. Hemen şuraya da bir koordinat sistemi atayacağız. Referans noktasına gelip koordinat sistemi diyorum ve buradaki noktayı seçiyorum. Burada atlamamız gereken nokta şu. Mutlaka y ekseni yönünüzün bu oturacağı yüzeye, daha doğrusu şuraya dik olarak oluşturulmuş olması. Ben şunu değiştireyim, pardon. Y eksenimiz buradaki yüzeye dik olacak. X eksenimiz ise bakın burada benim oluşturmuş olduğum, yani içe bakan kısma bakacak diyebiliriz. Insert'te ise tam tersi, Z eksenimizin yukarıya doğru bakması gerekiyor. Şimdi onu da yapacağız. Buna da dilerseniz yine isim verebiliriz. Insert bağlama diyelim. Insert'ümü açayım şimdi. Buradaki yüzeyden bakalım. Şöyle yine aynı şekilde buraya öncelikle bir nokta koyalım. Tam merkez kısmına. Arkasından da bir koordinat sistemi atayalım. Dediğim gibi burada mutlaka Z ekseninizin takımın kesme yönüne bakması gerekiyor. Şöyle çevirerek bakarsak yine X ekseni yönümüzü de şöyle değiştiriyorum. X ekseni yönümüz aslında oturacağı yüzeyle aynı oldu. Ancak Z eksenimizin mutlaka yukarıya bakması gerekiyor. Şunu yapamadım herhalde. Yeniden seçeyim. X eksenimiz ve Z eksenimiz. Şu an tamam. Buradaki koordinat sisteminin ismini de insert olarak değiştiriyorum. Şimdi bunu biliyorsunuz ki STL olarak kaydetmemiz gerekiyor. Öncelikle ucu gizleyeceğim.
Daha sonra katerimi farklı kaydet diyerek STL olarak kaydedeceğim. Ama isterseniz uzun yoldan nereye kaydedeceğimize de bakalım. Biliyorsunuz ki C'nin altında kullanıcılar, ortak, ortak belgeler, SolidCam 2021 tablolar ve Tool Libraries. Bunu özelleştirebilirsiniz. Ben buraya New Tool Library diye bir klasör açmıştım. Bunun içinde bir torna grubu klasörü açtım. Buraya kaydedeceğim. Şöyle buradaki boşluklar biliyorsunuz sıkıntı olmasın bizim için ya da Türkçe karakterler. Bunu değiştiriyorum. Hatta kolay bulmak için şimdilik videoda buna kater ismini verelim. Uzantı olarak STL'i seçeceğim ama burada dikkat etmemiz gereken bir kural daha vardı. Seçenekler bölümüne geldiğimizde doğru koordinat sisteminin seçili olduğundan emin olmamız gerekiyor. Yine buradaki Do Not Translate kutucuğunun da işaretli olması gerekiyor bizim referansımızı ataması için. Buraya kaydedeceğim şimdi bunu. Daha sonra katerimi gizleyip insert'ümü açıp bu sefer insert'ü STL olarak yine kaydedeceğim. Farklı kaydet. Uzantımız STL olacak. Tool Libraries altında New Tool Library Turning Tools. Yine buradaki boşlukları şöyle kapatıyorum. Koordinat sistemi olarak da insert'ü seçmem gerekiyor demiştik. Şimdi burada şöyle önemli bir nokta var. Kateri tanımlarken insert'ün oturacağı noktanın koordinatlarını mutlaka toolkit içerisine girmemiz gerekiyor. Burada SolidCam Utilities menüsünü kullanabiliriz. Bakın burada koordinat sistemi matrixi var. Buna tıkladığınız zaman bu koordinatla bu koordinat arasındaki kaçıklığı ya da dönmeyi bana ver diyebiliyorsunuz. Ben şuradan bunları alayım. Bu bir kenarda dursun. Bunu tanımlarken buradaki değerleri kullanacağız. Bunu da kaydediyorum. Şimdi bir torna parçası açık. Buraya geldim. İsterseniz Toolkit'e sağ tıklayıp yeni bir bileşen kütüphanesi oluşturabilirsiniz. Veya daha önce oluşturduğunuz kütüphane üzerinden devam etmek istiyorsanız takım kütüphanesini düzenle deyip Vault'tan gidebilirsiniz. New Tool Library, takım bileşenleri diye hatırlarsanız şöyle bir klasör oluşturmuştuk. Ama ben torna grubu için farklı bir kütüphane oluşturacağım diyorsanız da yine Toolkit'e sağ tıklayıp yeni takım kütüphanesi ve takım bileşenleri şeklinde devam edebilirsiniz. Öncelikle ayrı ayrı bileşen olarak kaydedip bunları daha sonra bunlardan montaj oluşturabiliyorduk hatırlarsanız. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Buradan öncelikle kesicimizi yani insert ucumuzu tanımlayalım. Bunu tutup buraya bırakıyorum.
Parametre bilgisi kısmından 3D modele tıklıyorum. Daha sonra kaydetmiş olduğumuz insert'ü buradan seçeceğim. Torna grubu şu bizim insert'ümüzdü. Aç dediğim zaman şöyle bakın, insert'ümüz buraya geldi. Şimdi tutucu yani shank diye adlandırdığımız bölümü buraya atacağım. Katerimizi kare tutucu deyip buraya sürükleyip bırakıyorum. Yine parametre bilgisi altından 3D model deyip göz at deyip New Tool Library Turning Tools altından bu sefer katerimizi seçiyorum. Yine ön izlememizi açarsak şu şekilde katerimiz buraya geldi. Burada önemli olan nokta insert'ün oturacağı şuradaki koordinatı belirlemek. Şu an bakın rastgele bir yerde duruyor. Arkada bir yerde duruyor. Bunun nedeni buradaki bağlantı bölümünde rastgele değerlerin bulunuyor olması. Bunları sıfırlayabiliriz. Az önce almış olduğumuz değer burada işimize yarayacak. Şu değerler. X ekseninde eksi 140.725. 18.831. Z eksenimiz eksi 22.65'miş. Şu an referansımız doğru yerine geldi ama uç açısını belirlemek için belli bir miktar bunu çevirmemiz gerekiyor. Bu da şuradaki bölümde yer alıyor bakın. X ekseninde 0.065. Aslında girmesek problem olur mu bilemiyorum. Eksi 45.304 ve 8.504. Evet, bakın referans noktamız buraya oturdu. Bazen bu değerler tutmayabilir. O yüzden Utilities'teki o matrix'e tekrar tıklayıp koordinatları seçip yeniden o değerleri oluşturtabilirsiniz. Şu an katerimizin de koordinat sistemi doğru yerinde diyebiliriz. Dilerseniz bunlara isim de verebilirsiniz. Buna kater diyelim genel ismiyle, buna da yeniden adlandır deyip örneğin DNMG ya da herhangi bir kod numarası varsa o kodu vererek buradaki kütüphanenizi oluşturabilirsiniz. Yeni bir bileşen kütüphanesi oluşturduğumuz için bunu mutlaka kaydetmeniz gerekiyor. Dosya dedikten sonra farklı kaydet deyip buna da isterseniz takım bileşenleri değil de torna takım bileşenleri diyelim. Şu şekilde kaydedip çıkalım. Şimdi şunu yapabiliriz. Takım bileşenleri kütüphanesinden buradan direkt toolkit'e girdikten sonra ucumuzu çağırabiliriz. Bakın şu kısımda bileşen kütüphanesinden al diyebilirsiniz. Buradan gelip New Tool Library içerisinden torna takım bileşenleri deyip isterseniz direkt buradan çift tıklayıp şöyle Pardon, yanlış yere tıklıyorum. Kateri tutacağım. Bunu da bunun altına koyup takımınızı çağırabilirsiniz. Bakın şöyle. Takımımız buraya geldi. Ya da daha önce bundan bir montaj da oluşturabilirsiniz. Ben bunu kaydedip çıkayım. Buraya sağ tıkladıktan sonra yeni takım kütüphanesi, bu sefer takım montajları diyebilirsiniz. Eğer daha önce oluşturduğunuz bir takım montaj kütüphanesi varsa yine sağ tıklayıp düzenle deyip takım depolamaya girebilirsiniz. Örneğin bizim bir tane takım montaj kütüphanemiz vardı. O kütüphanemizde New Tool Library'nin içerisinde takım montajları kütüphanesiydi. Burada bir tarama kafası oluşturmuştuk hatırlarsanız. O da burada görülüyor zaten. Şimdi yeni bir tane daha oluşturabiliriz. Bunun için yine takım bileşenleri kütüphanesinden al diyerek şöyle torna takım bileşenlerine gelip tutamıyorum. Şöyle bırakacağım. Bu sefer torna grubu için bir montaj bileşeni oluşturabiliriz. Şöyle bakarsak takımımız ve kesme noktamızın yeri doğru burada görebiliriz. Daha sonra direkt bir montaj grubunu isterseniz toolkit içerisinde çağırabilirsiniz. Kütüphanenizi açtınız. Bakın burada takım bileşenleri kütüphanesinden al seçeneği vardı. Hemen alt kısımda da takım montaj kütüphanesinden al seçeneğini göreceksiniz. Buna dokunduğunuzda sizden montaj kütüphanenizi isteyecek. Takım montajlarına giriyorum bakın. Hangisini istiyorsanız örneğin bunu onay verip geçmeniz yeterli. Bakın bileşenimizi yine buraya attı. Daha sonra isterseniz bunu operasyonunuz içerisinde kullanabilirsiniz. Şöyle bir torna operasyonumuz var. Basit tornalama operasyonu. Takımı seç diyelim. Daha sonra kütüphanemizden şunu şöyle ön izlemeyi de görelim. Tanımlamış olduğumuz takımı kullanabiliriz. Hesapla diyelim operasyonu. Daha simülasyonda bunu görme şansımız var şöyle. Bu şekilde insertlerinizi ve katerinizi montaj grubu içerisine dahil edebilirsiniz. Hatta bu kısımda bağlama aparatlarınızı da görme şansınız var. Varsa eğer özel takımlarınız takım sağlayıcıların kütüphanesinden indirip veya kendiniz özel takımları çizip bu şekilde tamamlama şansına sahipsiniz.